Sayın Muhtarım, görüşlerinizi alayım ben sizin.
Görüşlerimiz e, pazarla ilgili olarak e, gördüğünüz gibi Mollabey'in e, eskiden bu yana zaten pazar günleri pazarı var idi. Fakat biz bunu komite oluşturarak e, daha iyi iyi bir hizmet verebilmek için, Mollabey'in e, geleceği için daha iyi canlanabilmesi için e, arkadaşlarımızla bu kararı verdik. Mollabey daha iyi hizmetler, daha iyi e, etrafta tanıtabilmemiz için. Ve gördüğünüz gibi e, sanıyorum ki başardık. E, ileriki günlerde daha iyi olacak. E, arkadaşlarımızla beraber daha önümüzde e, pazar günleri e, otopazarı, açık otopazarı yapmayı düşünüyoruz. Dördüncü bayram olarak adlandırdığımız o bayram buraya almayı düşünüyoruz. Festivaller gibi, futbol turnuvaları gibi bu tür şeyleri yapmayı amaçlıyoruz, düşünüyoruz. Tabii ki e, şu andaki hale bakarsan vatandaşımız da bundan memnun. İleriki günlerde daha da memnun olacak zaten. Buna inanıyoruz. Elimizden geldiği kadarı Mollabey için ben ve arkadaşlarım, ben Hasanlı Köyü Muhtarı Mollabey'de Günaylar İnşaat Petrol e, ile ilgili esnaflık yapmaktayız zaten kendimiz. Kendim de Hasanlı Köyü Muhtarıyım. E, burada öncülük eden arkadaşlarımızla beraber e, Çayköy Muhtarı ve e, Çiçekli Muhtarı ve derneğimizin başkanı e, Erol arkadaşımız ve kardeşim Hasan. Biz böyle e, beraberce buranın en iyi şekilde olabilmesi için bir araya gelerek fikir birliğine vararak burayı bu hale getirdik.
Hayırlı olsun.
İnşallah daha iyi günler ileride daha iyi günler olacağına inanıyorum.
Hayırlı olsun muhtarım.
Sağ olun.
İnşallah hayırlı olur.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.